Tübtü ilallah tevbeten nasuha elhamdülillah diyebilene ne mutlu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili seyirciler, hepinize Cenab-ı Allah'ın affını, mağfiretini niyaz ediyorum. Sıkıntılarımızın, sıkıntılarınızın, dünyanın üzerinde dolaşan kara bulutların yavaş yavaş da olsa çekilip gitmesini istiyorum. Artık dünya bunaldı. Artık dünya kendisini bir gözden geçirmeye mecburiyeti hissetmeli. Hala hissetmiyor, o ayrı bir mesele. Efendim malumunuz Ramazan hem oruç hem Kur'an ayıdır ama aynı zamanda da tevbe ayıdır, tövbe ayıdır. Bir küçük hatırlatma yaparak geçeyim. Kelimenin aslı tevbe. Kur'an-ı Kerim'de de bu isimde bir sure var biliyorsunuz. Tevbe suresi. Ama Türkçemize bu kelime tövbe olarak geçmiş. Bendeniz konuşurken zaman zaman dilim işte Kur'an'daki Tevbe suresinden dolayı tevbe şeklinde telaffuz ediyorum. Zaman zaman da tövbe diyeceğim. Her ikisini de mazur görmenizi istirham ederek başlamak istiyorum. Tövbe ayıdır. Neden? Çünkü Ramazan gelince herkes kendisine bir çeki düzen verir. Ya mübarek aydır, mübarek günler geldi. Orucu var, sahuru var, mukabelesi var, teravihi var. Beş vakit namaz zaten öteden beri geliyordu diye. Bu çeki düzeni verirken insanlar hatalarını da görme şansına sahip olurlar. Benim ne gibi kusurlarım var, benim ne gibi hatalarım var. İşte bundan dolayı diyoruz ki insanlar kendini bir öz eleştiriye tabi tutar da hatalarından vazgeçmeye karar verirse Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendirenlerden biri olur. Bu ay da tevbe ayı olmuş olur. Tövbe ayı olmuş olur. Bizim günahlarımızdan, hatalarımızdan vazgeçip Allah ve Peygamberimizin istediği gibi bir Müslüman olmamıza vesile olmuş olur.
Kimse benim günahım yok ki ben tövbe edeyim demesin. İleride ayet-i kerimeyi de zikredeceğim ama Bayburtlu Dede Paşa Hazretleri buyurmuş ki en doğrumuzun orak kadar eğrisi var. En doğrumuzun orak kadar eğrisi var. Herkes, hepimiz kendimizi bir gözden geçirelim. Tevbe edeceğimiz ne kadar hatalarımızın olduğunu göreceğiz. Tevbe işine başlarken tespit ve teşhis çok önemlidir diyoruz. Tespit ve teşhis çok önemlidir. Hepinize malum ki hastalıklarda da teşhis tedavinin yarısıdır demişler. Niye? Niye olacak canım efendim? Midede ülser varken kanser teşhisi konur da kanser ilaçları tatbik edilirse ülseri daha da azdırır mı, azdırmaz mı? Akciğerde zatürre varken kanser teşhisi konulursa, kanser varken hafif bir üşütme diye teşhis konulursa netice istenilmeyen şekilde kötü olur mu, olmaz mı? Olur. Öyleyse tevbe edebilmek için evvela günahı teşhis etmemiz, tespit etmemiz lazım. Bendeniz zaman zaman anlatırım. Çok sevdiğim bir dostum vardı, vefat etti, Allah rahmet eylesin. Dizinde bir şişlik olmuştu. Doktor doktor dolaştı, doktorlar şişliğin sebebini bulamadılar. Bir gün evine bir diş doktoru misafir olarak gelmişti. Ya fayda olmaya olmaz ama bir de buna sorayım dedi. Dizimde bir şiş var. Doktor doktor gezdim, hiçbirisi çare bulamadı deyince diş doktoru dedi ki aç bakayım ağzını dedi. Ağzını açınca azı dişlerinin birinde çürük olduğunu gördü. Dedi ki dizindeki şişin sebebi ağzındaki çürük diştir dedi. Doktor ne alakası var dizimle ağzımdaki şiş? Kolayı var dedi. Yarın gel üç beş gün uğraşalım, onu tedavi edelim, bak dizinizdeki şiş geçecek. Gitti, tedavi oldu, dizdeki şiş geçti. Niçin anlattım bunu? Teşhis, o dert nereden geliyor? Bu çok önemli. Benim davranışlarımdan hangisi günah, hangisi değil? Bunu bir tespit etmem lazım. Ben çok üzülüyorum. Bazı kardeşlerimiz günahları bile sevap zannederek yapıyorlar. Bunda ne mahsur var diyerek yapıyorlar. Çok basit misalini söyleyeyim. Efendim şans oyunlarını devlet tertip ederse günah olmaz zannedenler var. Faizi devlet verirse, kamu bankası verirse haram olmaz, günah olmaz zannedenler var.
Bunun için evvela davranışlarımızın Allah ve peygamberin ölçülerine göre, kendi ölçümüze göre değil. Günah mı değil mi, hata mı değil mi? Bunu bir tespit etmemiz lazım ki tevbeye geçebilelim. Tespit ettik. Pişmanlık duymamız lazım. Ah, şimdiye kadar yapmıştım ama olabilir canım, insan hali, ben de bunları işledim diye değil. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, kul günahının farkına varınca keşke elim kırılaydı da o alkole ulaşmayaydım. Keşke ayağımı tutmaz olaydı da o günah sokaklarına gitmez olaydım. Keşke konuşmam daha az olsaydı da o gıybetleri yapmasaydım diye sanki organlarından da vazgeçercesine bir kere günaha pişmanlık duyması lazım diyor. İmam-ı Gazali sözü burada bitirmiyor. Diyor ki pişmanlığın ispatı için ıslak imza lazım diyor. Nedir ıslak imza ya İmam-ı Gazali? Gece kimsenin olmadığı bir zamanda, herkesin uykuya daldığı bir saatte kalkıp bir abdest alabiliyor musun? İki rekat namaz kılabiliyor musun? Seccadenin başında günahına gözyaşı dökebiliyor musun? İşte ıslak imza günahı için pişmanlığından dolayı ağlayabilmektir. Azeri şair Rasul Vahapzade de diyor ki, tövbe insanın nefsinden öç almasıdır. Pişman olduk ya, ey nefis, sen bunu bana yaptırdın değil mi? Evet. Bak ben senden nasıl öc alacağım, senin isteklerini yerine getirmeyeceğim, sana rağmen hareket edeceğim, arzularına gem vuracağım diyebilirsek, tövbe konusunda samimi olduğumuzu ispat edebiliriz diyor. Efendim, davranışın günah olduğunu teşhis ettik. Teşhisi de doğru yaptık. Ama günah hoşumuza gidiyor. Günahtan zevk alıyoruz ya da menfaatimiz var. Haram olduğunu anladık, yasak olduğunu anladık ama bir şans oyunu oynarsak şu kadar zengin olacağız, bu kadar malımız olacak. Nitekim geçen aykında da şu kadar tutturmuştum diye. Günahın günah olduğunu duyduk. Günah olduğunu da kabul ettik ama menfaatimize geliyor. Bizim bunda faydamız var. Olsun.
Tövbe, günahlardan fayda görmedikten sonra vazgeçmek değil. Ya günahtan menfaat temin ederken, günah hoşuna giderken bu davranışı Allah ve Peygamber, benim Rabbim ve Allah'ın elçisi, benim peygamberim, sultanım, efendim yasak görmüş. Bunu günah ilan etmiş. Sırf onlar istemediği için ben bu işi terk ediyorum diyebilirsek işte tövbe odur. Biz paranın, menfaatin, dünyalığın üstümüze yorgan gibi kapattığı karanlıkların içerisindeyiz. Biz de Yunus Aleyhisselam gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz ki Rabbimiz bizi affetsin. Biz de acizliğimizi itiraf etmiş olalım. Allah affederse eder, etmezse etmez. Ne yapayım ya, ben de insanım, ben de kulum, ben de günah işleyeceğim, hatam olacak. Aman ha, ne kadar yanlış bir düşünce. Günah işleyenin boynu bükük gerektir. Günah işleyenin gözü yaşlı gerektir. Acizliğini itiraf etmesi gerekir. Zaten tövbenin usullerinden de bahsedeceğiz inşallah. Birdenbire ya Rabbi beni affet denilmez hemen. Ya Rabbi ben kendime yazık ettim. Ben yanıldım, ben hata ettim. Sen alemlerin Rabbisin ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin ya Rabbi. Nice günahkarları affettin ya Rabbi. Puta tapanlar tevbe edip istiğfar edince sahabi kıldın. İslam'ın önderleri kıldın. Halifelik verdin onlara. Ben onları istemiyorum, sadece beni affet yeter ya Rabbi diye kul acizliğini itiraf etmeli ki Cenab-ı Allah'ın affına layık olabilsin. Efendim, dersimize devam etmemiz lazım. Günahlardan tevbe etmeyi anladık. Tamam da bir de arkasından iyilik yapmak mecburiyetindeyiz. Nereden çıktı hocam? Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: "Etbi'i seyyi'etel hasenete temhuha." Bir hata işlediğinizde arkasından bir de iyilik yapın ki o günahın lekesini silsin götürsün. Demek ki sadece Ya Rabbi beni affet demekle kalmayacak. İşlediğimiz günah cinsinden bir de sevap yapacağız, bir de iyilik yapacağız. Ta ki o iyilik o günahın lekesini silsin. Antisi dediğimiz şey var ya, anti günah işleyeceğiz ki onun lekesini silsin. Kulakları kötü sözleri, haramları dinleyerek kirletmişsek, aynı kulağı Kur'an dinlemede, ilahi dinlemede, vaaz-ı nasihat dinlemede kullanacağız ki günahtaki siyah lekesi gitsin.
Günah lekesi silinsin. Dili gıybette kullanmışsak, yalanda kullanmışsak, tevhid ederek, tesbih çekerek, zikrederek o dile iyilikler yaptıracağız ki o dildeki günahın lekesi silinebilsin. Neticeten Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Etbi'i seyyiyetel hasenete temhuha. Olur ya bir kötülük, bir yanlışlık işlediniz, bir hata yaptınız, onun arkasından sadaka verin, iyilik yapın, fakirin elinden tutun, acı doyurun. Böylece Rabbinize istiğfar ederken araya bir vesile, affolma vesilesi koymuş olun ve Allah sizi affetsin diyor. İnşallah Rabbim hepimizi affeder. Tabii dedik ki günahı işleyen kul günahtan pişman olduğunu da kendisi ispat edecek. Abdurrahim Karakoç bize elli yılın hesabını nasıl yaptığını söylüyor ve diyor ki: bağladım nefsimi zincir yulara, dünyayı duvara astım, gel de gör. Rahatı huzuru attım kenara, çileyi bağrıma bastım, gel de gör. Diyor ki günahlardan tövbe etmeyi kolay bir şey mi sanıyorsun? Nefsimi yulara bağladım. Rahatı kenara attım. Çileyi bağrıma bastım. Sen de affolmak istiyorsan bunları yapacaksın diyor. Devam ediyor Karakoç. Yürüdüm sel oldum, durdum göl oldum. Mazluma mağdura kıvrak dil oldum. Zulüm sıcağında serin yel oldum. Yürekten yüreğe estim, gel de gör. Tevbe ettim, elli yılın hesabını yaptım ama mazlumun yanına koştum. Fakirin elinden tuttum. Ya Rabbi beni affet derken iyiliklerimi vesile kıldım. Sonu hatırladım ilki duyunca. Ben nereden geldim? Ruhlar aleminden. Öyleyse nereye gideceğim? Ahirete. İlki duyunca sonu hatırladım. Kula kul olmadım ömür boyunca. Yalnız Allah'a kulluk ettim. Hiçbir insanı putlaştırmadım. Hiçbir insanın önünde secdeye varmadım. Bunca hakkın zehrini içtim doyunca, batılın balını kustum, gel de gör. Yanlışları kustum. Yanlışları terk ettim. Bal da olsa artık ona iltifat etmedim. Ama hakikatin ki zehir de olsa içtim.
Aşk ceylanı emzirince sütünü, taşa çalıp kırdım benlik putunu. Enaniyeti, benliği kırmak mecburiyetindeyiz. Düşmanımdır inkarcının bütünü, Allah dostlarıdır dostum, gel de gör. Eskiden günahkarlarla arkadaşlık yapıyordum. Şimdi onları terk ettim. Allah dostlarıyla oturup Allah dostlarıyla kalkıyorum. Güzel sohbetlere iştirak ediyorum. Bana Rabbimi hatırlatıyorlar. Bana günah işlemenin kötülüğünü söylüyorlar. Çok memnunum Allah dostlarıyla arkadaş olmaktan diyor. Tövbenin şartlarından biri de eğer günahı terk etmek bize zor geliyorsa mekan değiştireceğiz. O mekanı terk edeceğiz. Arkadaş değiştireceğiz, çevre değiştireceğiz. Devam ediyor Karakoç. Bazı kötülüğü kovdum elimle. Bazı kötülüğü yerdim dilimle. Gücüm yetmeyince kendi halimle haksıza buğz ettim. Gel de buğz ettim, küstüm. Gel de gör. Elimin gücü yettiyse elimle, elimle gücüm yetmediyse dilimle kötülüğe karşı çıktım. Ona da gücüm yetmediyse kalbimden buğz ettim. Bir hadis-i şerifin tercüme olduğunu içinizde bilenler var. Bir yerde bir kötülük görmüşseniz elinizle düzeltin. Gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin. Buna da gücünüz yetmiyorsa kalben muhalefet edin, buğz edin. Ona taraftar olmayın. Hatta bu da imanın en zayıf noktasıdır buyurmuştu Efendimiz. Çıkar için laf davulu çalmadım. Hiçbir yerden makam, rütbe almadım. Bildimse söyledim, korkak olmadım. Bilmediğim yerde sustum, gel de gör. Bilmediği yerde susmak da bir marifet. Efendim, tövbe konusuna devam edeceğiz. Önemli konu, yarı yarıda bırakılacak bir konu değil, devam edeceğiz. Ancak tevbeye dair rücu etmeye, günahlardan dönmeye dair o kadar çok hadise var ki İslam tarihinde. Hatta Evliyaullah'tan bir kısmı daha önce günahlarla meşgul olan kişiler olduğu halde bir irkilerek tövbe edip velilerden olmuşlar. Bişri Hafi Hazretlerinin hikayesini içinizde duymayan yoktur. İçki, işret, çalgı, eğlenceyle meşguldü. Bir gün sıra kendisindeydi, arkadaşları kendi evine gelip içeceklerdi. Onlara malzeme alayım diye çarşıya gittiğinde bir besmeleyi çamurlar içerisine atılmış gördü. Besmele yazılmış bir kağıt çamurların içerisinde. Aman dedi, bu Rabbimin ismidir. Bu Allah'ın ismidir, bu çamurlara layık değil dedi. Aldı, sildi, temizledi, başına koydu, şapkasını giydi. Yine yapacaklarını yaptı. Eve gelince de güzel kokulara sürüp onu en güzel yere yerleştirdi.
Ertesi gün Cenab-ı Allah amcasına rüyasında emir verdi melekleri vasıtasıyla. Git yeğenini müjdele, Allah onu affetti. Amcası dedi ki benim yeğenim öyle affolunacak cinsten değil, gece gündüz günah işler. Bu rüya şeytanidir herhalde dedi. Ertesi gün yine aynı rüyayı gördü. Ya bu rüya şeytanidir, benim yeğenimin affolacak hali yoktur. Üçüncü günde görünce gitti kapısını çaldı. Cenab-ı Allah beni sana gönderdi, seni affettiğini müjdelememi istedi deyince Bişri Hafi, yani yalın ayaklı Bişir manasına gelir. Demek Rabbim bunca günahına rağmen, günahıma rağmen beni affetti, öyle mi? Ve dedi ki o bizim ismimizi çamurların içerisinden çıkardığı gibi biz de onun ismini günahkarların içinden çıkardık dedi Cenab-ı Allah diye ismi, amcası müjdeyi verince o yalın ayakla öyle bir dışarı çıktı ki yalın ayakla dolaştığı için de ona Bişri Hafi dediler. Evliyaullah'tan oldu. Yani işte Ramazan, işte tövbe ayı, hep beraber tövbe edelim de iyi kullardan, makbul insanlardan olalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Devam etmek üzere.